Selam millet, ben Begüm. Artık bildiğiniz üzere şöyle bir dört beş ayda bir devasa bir kutu hazırlıyorum kendime. Çoğunlukla Harry Potter ile ilgili olan ürünler olan ve onu birlikte açıyoruz. Bugün de yine kocaman bir kutu açılımıyla birlikteyiz. Uzun süredir istediğim çok güzel şeyler aldım. Biliyorum ki siz de çok beğeneceksiniz. Ürünlerin çok büyük bir çoğunluğunu Amerika'dan aldım. Daha önceki videolarda sizin de bildiğiniz üzere ben Amerika Postamı kullanıyorum. E, piyasadaki en uygun fiyatlı aracı şirket Amerika Posta. E, ayrıca kutu birleştirme mantığını en güzel uygulayan şirketlerden bir tanesi. Şimdi kutuyu açarken göreceksiniz, hem hiçbir ürünüme zarar vermeyecek şekilde hem de gerçekten en küçük kutuya sahip olacağım şekilde kutu birleştirme yapmışlar. Ürünlerinizi satın alıyorsunuz. Siz Amerika'daki adresinize, bu sitenin size verdiği adrese gönderiyorsunuz eBay'den ya da işte nereden alacaksanız Universal Stüdyolarından, benim bugün aldığım gibi. Daha sonra kutunuzda her şey biriktiğinde kutu birleştirme yapıyorsunuz ve tek tek kargo fiyatı ödemek yerine toplu bir kargo fiyatı ödüyorsunuz. Şimdi zaten benimkiler ne kadar tuttu, ne yaptı hep birlikte konuşacağız. Bu benim Amerika Postam'la dördüncü büyük siparişim. Hepsinden de çok memnun kaldım. Pandemi döneminde biliyorsunuz ki hala devam eden uçuş yasakları, kısıtlamaları var. Ama Amerika Postam'la herhangi bir yansıma olmadı bu noktada. Bazı kargolarım çok gecikti Amerika içinde, Amerika Postama gidene kadar. Ama oraya vardıktan sonra bana gönderimi bir hafta içerisinde tamamlanmıştı. O konuda içiniz rahat etsin. Tabii ki de kargonuzu kendi güvenli bulduğunuz şekilde ve açıklanan şekilde güvenli bir bölgede bekletip ya da uygun şekilde silip eve almanızı öneriyorum. Bu arada yine şöyle bir şey oldu. Biliyorsunuz ki paypal problemli. Ben işte birilerinin PayPal'ını kullanıyorum, arkadaşlardan rica ediyorum falan. En sonunda patladı, kullanamadım. Son bir ürün daha var alacağım, ne yapacağım ne yapacağım derken benim için al seçeneği var. Bu seçenekle birlikte Amerika Postama ürünün linkini yolladım. Onlar satın aldılar. Cüzi bir miktar fark ücreti koyarak hiç ben paypal, kredi kartı falan Amerika siteleriyle uğraşmadan öyle de bir tecrübem olmuş oldu. Böyle bir seçeneğin bulunması da gerçekten paypal sorunu olan bir ülke için çok önemli. Hadi fazla uzatmayalım, kutumuzu açmaya başlayalım. Çok güzel, kocaman, çok fazla şey var. Şöyle bir genel kutunun içini göstermek istiyorum. Çünkü ne kadar güzel yerleştirdiklerini görmenizi istiyorum. Ne kadar güzel istiflediklerini görün istedim. Çünkü gerçekten çok iyi istifliyorlar. Bu da kargo ücretinin daha düşük olmasını sağlıyor. Hadi başlayalım. Ya en güzel kocaman şeyden başlıyorum. Şöyle bir Quidditch topumuz var, Quaffle'ımız var. Bunu ben kutusundan çıkartmadan sergilemeyi düşünüyorum. O yüzden birlikte kutusundan çıkartamayacağız bugün. Şöyle bir mükemmellik kendisi.
Kutusunda iki taraftan bu şekilde göründüğü için bence bayağı başarılı bir konsept olmuş. Kutuyla sergilenmesi çok tatlı. Rafın üstüne böyle gidecek. Aşağı zaten aldığım her şeyin linkini koyacağım ama bunu Universal Stüdyolarının kendi mağazasından aldım. Kendisi yirmi beş dolardı. Bir Bludger sopası ve topunu görüyorsunuz. Ben büyük ihtimalle çok güçsüz olduğum için asla vurucu olamazdım Quidditch'te. Ne olurdum bilmiyorum ya. Spor aram hiç iyi değildir. Sanırım Quidditch <laughs> oynayamaz. Bunu kutusundan çıkartacağım ama ince ince kesmem gerekiyor. O yüzden şimdi bununla uğraşmayalım. Zaten her şeyi, her şey görünüyor gördüğünüz gibi. Az önceki daha Eva'dan daha yumuşak bir toptu. Fakat bu sefer şu bat kısmı oldukça sert. Ahşap bir malzeme değil, plastik bir malzeme ama çok daha sert. Ee, Bludger şu an plastiğin altında olduğu için çok iyi göremiyorum. Bunun fiyatı da yirmi beş dolar. Yani iki Quidditch ürününe elli dolar verdim. Ayrıca altı dolar da Amerika içi kargo ücreti vermiştim. elli altı dolar ikisine vermiş oldum. Daha bir sürü şeyimiz var. Bekleyin bekleyin. Ay hangisini göstersem? Tamam, bunu göstereceğim. Şimdi normalde benim çok fazla Ravenclaw atkım var. Bir tane de orijinal olmayan Gryffindor atkım var. Ama cosplayler için özellikle birebir orijinal bir Gryffindor atkısına çok ihtiyacım vardı. O yüzden Universal Stüdyolarından aslında alayım diye düşündüm. Daha sonra aklıma geldi. Dedim ki biz burada böyle şeyler aradığımızda işte ne bileyim Letgo'ya bakıyoruz, dolaba, gardıropsa falan filana bakıyoruz. Orada da bir eBay'e bakayım, acaba ikinci el satan var mıdır? Ve vardı. Normalde elli beş dolar mı ne orijinal fiyatı ve biri on iki dolara satıyordu. Yani on iki dolara lisanslı orijinal Gryffindor atkım olmuş oldu. Bayağı mutluyum şu anda. Ve stüdyonun, Universal Studio'nun atkısı bu beşinci altıncı filmdeki atkıyla en birebir en güzel olan atkı. Gelsin bakalım Hermione cosplay'i. <laughs> Hemen geçiyorum. Şimdi, şimdi bunu birlikte açacağız. Kutusundan çıkartmadım. Hatta kırık mı diye bile bakmadım. Geçen seferki kutumda biliyorsunuz Fred ve George'un Gentle Giant kocaman figürlerini almıştım. Bu sefer de Lupin geldi. Tonks zaten bende daha önce vardı. Şuradan güzel güzel bana bakıyor. Tonks'un yanında Lupin çok yakışır dedim. Yani bir Lupin figürü o kadar çok istiyordum ki. Şimdi de Luna istiyorum ama Luna'nınki çok pahalı. Luna figürü satmak isteyen var mı acaba? Gentle Giant figürü hemen alabilirim. Bunun fiyatı altmış dolardı. Ee, standart olarak Ee, normal bir fiyat. Amerika içi kargo ücreti de çok makuldü. Tabii kutunun büyüklüğünü artıran önemli bir öge. O yüzden hani kargo ücretini de gözünün, göz önünde bulundurmanız lazım ama yine Türkiye'de bulunmadığını varsayarsak çok iyi. Bütün Gentle Giant figürlerin içerisinden şöyle bir orijinallik sertifikası çıkıyor. bin iki yüz elli tane üretilmiş dünyada bundan ve benimki dört yüz seksen sekizinci. Hiçbir problem yok. Çok güzel. Bunu yakından zaten size her ayrıntısını göstereceğim. <gasps> Ya Lupin'i çok seviyorum. Figürlerin tamamı altında böyle bir taş bir zemine oturmuş gibi belden üstü olacak şekilde bu Gentle Giant figürler. Hepsi dünyada beş yüz ila iki bin beş yüz arası üretilmiş. Hepsinin altında da bu şekilde numaraları mevcut. Şu anda eğer Fred ve George'u iki figür sayarsanız bu benim beşinci Gentle Giant figürüm. Bir tanesi ise Elrond, Lord of the Rings'ten bir Gentle Giant'ım var. Bunları toplamaya devam etmeyi çok istiyorum. Gerçekten çok istiyorum. Weasley ikizlerinin şaka oyunlarıyla birlikte biliyorsunuz ki bir de Zonko'nun şaka oyunları var. Zonko'dan da önceden piyasada olan birkaç ürün aldım. Hala satılıp satılmadığını bilmiyorum ama çok büyük ihtimalle satılmıyor. Bir tanesi bu. Aslında Fanged Flyer diye bir e, Zonko ürünü var. Biliyorsunuz şuraya fotoğrafını koyayım. Normalde on on beş dolara satılıyor. Fakat maalesef çok kısa süre satıldığı için piyasası şu anda dört yüz beş yüz dolarları bulmuş durumda. Çok üzücü. Ona sahip olmayı çok isterdim ama bu da replika olmasa da o dönemin bir ürünü. Zonko'nun şöyle bir Face Flyer diye bir ürünü. Çok aptal, çok geri zekalı. Ama çok güzel yani. iki bin on döneminde çıkmış. Season on diyor. Hala var mı bilmiyorum ama ben zaten böyle on iki on üç dolara falan aldım. Diğer Weasley ürünlerinin yanında çok tatlı duracaktır diye düşünüyorum. Weasley'ler bana şuradan mutlu mutlu bakıyorlar. Ben bu ürünü nerede fark ettim? Tom Felton'un bir fotoğrafı var. Böyle daha ufacık çocukken elinde bu ürünün oldu. Dedim ki oha böyle bir şey mi varmış acaba, üretmişler midir falan. Aramaya geçtim. Yine teknik olarak filmle bir replika ama kitaptan bir replika değil sanırım. Ama çok tatlı. Şimdi açalım birlikte. Ne olacak bilmiyorum. Buradan bakıyorsunuz. <laughs> Normalde içinden böyle gözünüze yumruk çıkmalı şuradan. Böyle hani bakıyorsunuz teleskopa ve gözünüze yumruk geliyor gibi bir mantık. Ama şöyle bir şey yapmışlar. Şurada bir <laughs> düğmesi var. Ee, içinde bir yumruk var. Normalde çok net görünmüyor. Ama buradan düğmeye bastığınızda bir puçunk yumruk sesi geliyor ve e, içeri ışık koymuşlar. Yumruk görünüyor. <laughs> Çok saçma. <laughs> Bu kadar saçma bir ürün ki. Duydunuz mu?
<laughs> Boxing Telescope'da on beş yirmi dolar bandındaydı. Şunları da yirmi dolara aldım. Bunlar aslında dümdüz bayağı, açayım şimdi bakın. Muggle Magic diye bir seri yapmışlar Universal Stüdyolarında. Ee, hala bu ürünlerden var mı bilmiyorum. Ben eBay'de bir satıcıdan aldım. Ama temel mantığı şu. Hani büyücü oyuncakları var ya, büyülü. Bir de büyülü olmayan Muggle'ların büyücü oyuncakları gibi bir mantık. Season on iki yazıyor. iki bin on iki yılında piyasaya çıkmışlar. Bu şey böyle yaptığınız toplar var ya, onlardan. <laughs> Ee, bence konuya açıklık getirebiliriz. Neyse, bunu da üstünde Muggle Magic yazıyor diye aldım teknik olarak. Evet, bu konuda yalan söyleyemeyeceğim, o yüzden aldım. Ama rafta güzel durur. Ve sadece üstünde on üç dolar yazıyor ama sanırım on yedi dolar aldım. Çünkü eBay'den aldım. Universal'ın kendi sitesinden almadım. Ama güzel bence. Şimdi bir tane filmde kullanılan birebir bir ürün var buldum. Onu en son göstereceğim. Hatta birkaç tane daha ürün var aslında. Dur. Önce şey göstereyim. Bir tane Noble Collection ürünümüz var. Bunu Türkiye'den aldım. Ee, Pow'dan mı aldım? Bunlardan istiyorumdan mı aldım? Bilmem. Onlardan birinden aldım işte. Bunun da fiyatı altı yüzdü. Noble Collection'ın bütün şeyleri zaten ürünleri bu şekilde beyaz Noble Collection kutusunda geliyor. Kutusunu tanırsınız aslında. Hermione'nin kolye kutusuyla aynı fakat Hermione'nin kolyesi değil. Yalnız çok kişinin bilmediği bir şey var. Slytherin'in madalyonu piyasada üç farklı şekilde var. İkisi Noble Collection'ın, bir tanesi Running Press'in. Hiç fena değil Running Press'inki de aslında. Noble Collection'ın iki farklı ürünün olması. Bir tanesi aslında mağarada buldukları ve Regulus Argus Black'in bıraktığı sahte olan Slytherin madalyonu. Bu elimdeki de o. İçini açtığımızda da Regulus Argus Black'in sahte olan notu çıkıyor. Bir diğeri de üstünde gerçekten S şeklinde Slytherin amblemi bulunan ve gerçekten hortkuluk olan. Ben önce bunu almak istedim çünkü bunun stoklarında ara ara problem oluyor. Noble Collection'ın sitesinde stoğu olmuyor falan. Böyle bir gerildim, acaba bulamayacak mıyız bundan sonra diye. O yüzden bunu aldım. Bu arada Dumbledore'un o mağarada elini kestiği bıçağı da discontinued şu anda. Ürün tamamen piyasadan kalktı ve bende yoktu. Ağlamak istiyorum gerçekten. Şöyle içini açtığımızda yeşil bir kaplamanın üstünde mükemmel şekilde katlanmış. Ya bunun katlarını açmaya kıyamıyorum ama İçinde Regulus Argus Black'in notu var. Bunun katlarını açtıktan sonra bir fotoğrafını paylaşacağım. E, o fotoğrafını da koleksiyonuma paylaştığım Magic Collector sayfasında sizinle paylaşıyor olacağım. Zaten bulunması zor ürünlerin tamamını orada paylaşıyorum, nasıl bulduğumu, nasıl aldığımı. Şimdi bu ufacık kutuda, bu ufacık kesede yetmiş beş dolarlık bir ürün var. Gram pişman değilim. Verdiğim her kuruşa değdi. Her kuruşa değdi. Bu aslında Universal Stüdyolarında normal olarak yirmi dolara, yirmi beş dolara satılan bir rozet. Fakat filmde Umbridge'in kullandığı rozetle birebir aynı ve geçen sene piyasadan çekildi. Öyle olunca da piyasada elinde bulunduranlar tabii ki de yetmiş seksen dolara en az satmaya başladılar. Hiç Universal Studio rozeti gibi durmuyor. Sanki böyle gerçekten vintage bir rozetmiş gibi duruyor. Ve Umbridge ürünlerimin yanında muhteşem duracağına eminim. Yine Umbridge demişken bir tane de hali hazırda Universal Stüdyolarında normal olarak satılan bir Umbridge broşu aldım. Bu da filmdekiyle birebir. Eğer ki, eğer ki Umbridge ürünleri biriktiriyorsanız hemen gidin alın. Yarın bir gün belki bu da piyasadan kalkarsa gerçekten bu da seksen doksan dolar bandına çıkar ve almanız zorlaşır. Şimdi filmde kullanılan ürünlere gelelim. Çok heyecanlıyım. Kehanet sınıfında kullanılan bardaklardan bir tanesi. Filmde kullanılanla birebir aynı. Yine yaptım yapacağımı buldum. Bunu da nereden buldum? Cansu paylaşmıştı. Oradan sapık gibi aradım acaba hangisi diye, öyle buldum. Bakın şimdi. Aslında bu Çin yapımı bardak setleri Türkiye'de de çok ünlüydü. Ama içi çiçekli olan, ejderhalı olan değil. Bence içi, içi çiçekli olan da çok yakın ve böyle Zebramo'da, Letgo'da falan insanlar yirmi liraya satıyor. Ben de bunu zaten yirmi dolara aldım. Öyle çok devasa bir fiyatı yok. Çok eski bir set. Pirinç porselen olarak geçiyor. Birazdan göstermeye çalışacağım size. İçinde böyle pirinç tanesi şeklinde ince yerler var ve ışığa tuttuğunuzda arkasını görebiliyorsunuz. Işık geçiriyor. O yüzden çok değişik bir ürün. İçinde bir ejderha var. Böyle altı ile birlikte Londra'daki stüdyonun bir fotoğrafını da kendisi paylaşılmıştı. Artık benim de rafımda duracak. Çok mutluyum. Geçen gün Pov'dan zaten kehanet küresini alacaktım. Bunun yanına koymak için alacaktım ama maalesef başka biri satın aldı. Çok sinirliyim bu konuda. Şimdi bir paket yine eBay'den ikinci elle çok çok ucuza bulunmuş bir paketim var. Önce bardağı göstereceğim.
Eski Disney videolarımı bilen bilir. Ben Disney mugları biriktirmekten çok hoşlanıyorum ve Disneyland'a gittiğimde bunu almadığım için çok üzülmüştüm. Şimdi açayım göstereyim size. Evde on tane falan Disneyland mug'ı var. Bunun üç tanesi Alice ve bir tanesi bu değil. Çok korkunç değil mi? O yüzden bayağıdır bakıyordum. Ama bardak getirmeye çok korkuyordum. İnternette bunları kırk dolara falan satıyorlar yenilerini eBay'de. Fakat biri iki tane Alice D V D'si ve bardağı birlikte on beş dolara satıyordu. Ben de atladım aldım. Dedim ki on beş dolar kırılırsa bile yani o kadar yüksek üzülmem. Bari D V D'ler normal gelir. O yüzden kendisini satın aldım. Çok güzel ya. Disneyland'ın mükemmel yaptığı şeylerden biri gerçekten bu muglar. Ve bardakla birlikte o on beş dolarlık pakette iki tane de Alice Through the Looking Glass, Alice Aynanın İçinden filminin böyle D V D ile birlikte çıkmış olan kitabı vardı. Filmin hikayesini anlatan iki tane kitap vardı. Tabii ki de iki tane olunca ikisi de benim olmayacak. Biliyorsunuz ki Türkiye'nin en sevilen Disney koleksiyoneri Umut da YouTube kanalı açtı ve bunlardan bir tanesi de Umut'a gidiyor, eğer onda yoksa tabii ki de en kısa sürede görüştüğümüzde. Uf, Amerika Postam kutusu bitti ama hala ürünlerim var. Bekleyin. <laughs> Bir tanesi bu. Bize ne ceketi gösteriyorsun ya demeyin. Şimdi ben bunu nereden aldım biliyor musunuz? Dolaptan ya da gardıroptan falan aldım. H and M'in bir ceketi. Peki bu ceketin özelliği ne? Bunu ben yetmiş liraya aldım. Bu ceketin özelliği Hermione'nin filmde giydiği ceket olması. Şimdi fotoğrafı buraya koyacağım. Bakın direkt aynısı. H and M zaten. Bunu size söylediğim için çok şanslısınız. Gidin hemen gardırops'tan bilmem neden H and M bej ceket yazın. Ve dört bin tane falan çıkıyor. Tek tek bakıp <laughs> almanız gerekiyor maalesef. Bulursunuz ama. Yani bugün bulmazsanız haftaya bulursunuz ama bu sene buldunuz buldunuz. Çünkü çok eski oluyor. Ama şimdi bununla uf ne cosplayler gelir şimdi bununla. Ayrıca böyle Hermione'nin eşyalarıyla da yan yana koyup şey yapabilirsiniz. Çok güzel. Canım benim. Tam da bunu demişken İngiltere menşeili ve satın alırken öldüğüm bittiğim bir şey göstereceğim. Şu büyüteç. Yani bir büyüteç ne kadar önemli <laughs> olabilir ki diyebilirsiniz. Şöyle bir şey. Bu birkaç filmde arka arkaya gösterilen McGonagall'ın masasında duran büyütecin birebir aynısı. Bunu zaten bir süredir ben arayış halindeydim. Daha sonra İngiltere'de bir antika dükkanının eBay sitesi, sayfasından buldum. Fakat Amerika'ya kargosu yoktu. Amerika postamla alamadım. Türkiye'de kargosu yoktu. İngiltere'ye kargosu var. Ne yapacağım ben? Adama mail attım. Dedim ki böyle böyle ben fazlalık vermeye hazırım. Ek ücret vermeye hazırım. Lütfen Türkiye'ye kargolayın. Okey dedi. Ee, maalesef ki dört yüz lira gibi bir fiyatı vardı normal kargosuyla. Bu Türkiye kargosu olunca beş yüze yükseldi.
Tamam, sorun yok dedim. Öderim maalesef. Ödedim. Adam kargoladı ve kargo takip şeyine girmedi. Ve pandemi patladı. Pandemi patladıktan sonra da ben ürüne ulaşamadım. P T T'ye gidemedim. Nöbetteydim, bilmem neydim falan. Ürün geri dönmüş. Ben de kar- kargo takip numarası da olmadığı için tabii ki ürün geldiğinden bile haberim yok benim. Ben takılmıştır diye düşünüyorum. Ondan sonra maalesef ki bir on pound daha çıktım. Bir yüz lira daha çıkmak zorunda kaldım. Adam geri yolladı. Çok mutsuzum böyle bir şey olduğu için. Ama sonuç olarak altı yüz liraya mal olsa bile kendisine kavuşmuş oldum. Fotoğrafını yine koyacağım aynı şekilde. Gördüğünüz gibi McGonagall'ın masasındakiyle birebir aynı. O kadar mutluyum ki. Filmdeki ürünleri tek tek takip edip bulmak çok zorlu bir iş ama hem güzel bir yatırım hem de eğlenceli bir iş aslında. Güzel bir hobi. Çok tavsiye ederim. Son iki ürünümüz de ceket ve büyüteçle birlikte böyle olmuş oldu. Bu arada kitap sepeti nokta com'da bana kocaman bir kutu kitap göndermiş. Bunları da Instagram storylerinde yarın birlikte açarız ve hepsini de size hediye ederiz diye düşünüyorum. O yüzden beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Videoyu izlediğiniz için öncelikle teşekkür ederim. Her zamanki gibi beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Ama size bir sorum var. Bir sonraki alışveriş videosunda veya alışveriş videosu öncesi neler görmek istersiniz? Size bu ürünleri nasıl bulduğumu tek tek göstereyim mi? Ya da Amerika postamın nasıl kullanıldığını tek tek uygulamalı olarak göstermemi ister misiniz? Bu gibi bütün yorumlarınızı bekliyorum. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.